Berika Karadağ ben. 89 Sinop doğumluyum. Küçük yaşlardan beri resme ilgi duyduğum için bu zamana kadar da geliştirdim. Eğitimlerimi de bu alanda geliştirmeye hala devam ediyorum. Rastlantı sergisi benim üçüncü kişisel sergim olacak. Rastlantının hayatımdaki yeri, yani kelime anlamıyla hayatımdaki yeri şöyle. Rastlantısallığın varlığın içinde olduğunu hisseden ve düşünen bir bireyim. Bunun üzerine de resimlerimi hiçbir eskiz almadan, hiçbir plan ve konu belirtmeden sadece başına geçerek o anki hissiyatımla, anlık gelişen duygularla ifade etmeye çalışıyorum ve bir anda eser meydana geliyor. Bazen bu bir saatte de olabiliyor, bazen bir ayı da bulabiliyor tabii ki. Bana daha da doğal ve gerçek bir sanat olduğunu hissettiriyor. O yüzden adını aslında rastlantı koydum. Umarım izleyenler ve ziyaret edenler açısından
Eserlerimizi hangi teknikle yapıyorsun? Burada kaç adet eserimiz var ve hangi tarihe kadar sanatseverler ziyaret edebilecek?
eserlerin çoğunluğu yağlı boya, tuval üzerine yağlı boya tekniğiyle uygulanmıştır. Yer yer karışık teknikle uyguladığım tuvallerim var, eserlerim var. Bununla beraber 30 tane eserim mevcut galeride. 10 Eylül'e kadar da ziyaretçiler keyifle izleyebilir, <laughs> ziyaret edebilirler.
Bu Bodrum'da yaptığınız ilk kişisel serginiz.
Benim toplam 3. kişisel sergim. İlki Ankara Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde gerçekleşti. İkincisi Güray Müze Kapadokya'da, üçüncü de Bodrum Trafo Sanat Merkezi.
Hep ülkemizin güzel yerlerinde farklı noktalarında yapmışsınız bu sergilerinizi. Bodrum'a daha önce gelmiş miydiniz?
Bodrum'a gelmedim daha önce. Bu da aslında biraz rastlantısal oldu. Tam eserlerimin ismiyle bağlı bir şey.
Tamam, devam ediyoruz. Tamam. Tesadüfler sizi Bodrum'a getirdi, onu söylüyordunuz.
O yüzden de aslında tam da anlamını buldu diyebilirim. Hem konu anlamıyla hem de Bodrum'a ilk gelişim ve rastlantısal olması adına tam bir tesadüfi oldu diyebiliriz. Konuyla bağdaştı.
Bodrum'da nasıl bir izlenim edindiniz ilk kez gelen bir ziyaretçi olarak?
Şöyle aslında sanat anlamında hem kişisel sergime mekan sahipliği ettiği için gurur duyuyorum tabii ki. Güzel bir izlenim olacak benim için de. Onun dışında çok gezme fırsatım olmadı. Umarım yarın gezeceğim. <laughs> Bu şekilde.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Biz bir iki resmini hemen kendisini gösterelim. Resimleriyle ilgili bize anlatmak istediğiniz bir şey varsa dinleyelim. Buyurun, yanımda hem gezelim hem siz bize anlatın. Şu an önünde durduğumuz tablo ile ilgili bize ne anlatmak istersiniz sevgili Berika?
Tablolarımın çoğunda kavramsal olarak bazı imgelere yer vermekteyim. Genellikle merdiven imgesini çok kullanıyorum. Bu da aslında insanın kendiyle olan çelişkisini anlatıyor bir nevi. Hem kendine varmak istediği bir yolculuğu anlatıyor, hem de kendinden kaçmak istediği bir yeri imgeliyor merdiven. Kaçtıkça kendine tutulan bir yer aslında.
Kendi içsel yolculuğu mu?
Evet, kesinlikle. Ama kaçtıkça da kendiyle karşılaştığı bir yolculuk aslında.
Peki. Aslında insan kendinden kaçamıyor mu?
Kesinlikle öyle.
Peki, sizi biraz daha yanıma alayım. Peki merdiven Berika'yı ne ifade ediyor? Tamam, bizim yolculuğumuz da.
Berika'da merdiven aslında ulaşmak istediği, kendini bulmak istediği bir alan.
Sizin yolculuğun, evet.
Buna da yavaş yavaş ulaşıyor aslında sanat anlamında. Berika'yı ifade edebilen bir kavram diyebiliriz merdiven.
Peki Berika'nın daha önceki çalışmaları da yine bu şekilde miydi yoksa belli bir tarz üzerine miydi? Bu mudur Berika'nın tarzı? Merak eden sanatseverler için soralım.
Aslında kendini bulduğu tarz bu ama daha da gelişeceğine ve dönüşeceğine de inanıyorum. Yani sanat dönüştükçe aslında güzelleşiyor. Bazı noktalarda kendini tekrarlanmasına da ben karşıyım. Bundan sonraki sergide belki çok bambaşka bir iz bırakacağım. Aslında belki de ulaşmak istediğim imge de bu olacak.
Kaç yaşındaydınız Berika?
34 yaşındayım.
34 yaşında. Evet sevgili Bodrum Gündem takipçileri. Çok genç, cıvıl cıvıl bir hanımefendiyle beraber dolaşıyorum bugün, serginin ev sahibi kendisi. Biz de bu güzel eserleri görebildiğimiz için teşekkür ediyoruz. Farklı bir bakış açısı oldu.
Ben teşekkür ederim.
Hem bulunduğumuz mekanın atmosferi hem de eserlerin farklılığı iç içe örtüşmüş gibi. Ne diyorsunuz?
Teşekkür ederim bu yorumlarınız için. <laughs>
Peki, sevgili Berika'ya tekrar Bodrum'a hoş geldin diyoruz. Bu güzel sergiyi 10 Eylül'e kadar sanatseverlerimiz Trafo'da Ali Hakan Aykan Kültür Merkezi'nde gezip görebilecekler.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sevgiyle kalın, sanatla kalın.